Ama bütün sorumluluğu ve yükü de onların omuzlarına yükleyemeyiz. Çünkü bu tablonun müsebbibi hepimiziz. Olup bitenlere sesini yükseltmeyenler, muhalefeti başarılı bir şekilde yapamamış olanlar, iktidarı sandıkta değiştirememiş olanlar. Bugün geldiğimiz noktada çöplerden yiyecek arayan anneler var bu ülkede. Yer Diyarbakır semt pazarında kalan ve çöpe atılmış, çöpün kenarına konulmuş olan çürük sebze ve meyveyi toplayanlar görüntülendi dün. Onun görüntüsü.
Bu görüntüler Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde kaydedildi. Çoluk çocuk, genç yaşlı, semt pazarı toplandıktan sonra arta kalan bozuk sebze ve meyveleri topladılar. Yere atılan çürük sebze ve meyveleri poşetlere doldurdular, evlerine taşıdılar.
Aile ekonomisine katkı sağlamak isteyen annelerimizin çöpten toplamış oldukları bozuk sebze ve meyvelerden dolayı biz insanlığımızdan utanıyoruz.
C H P Bağlar İlçe Başkanı Recep Yavuz görüntülere tepki gösterdi. Bu utanç bizlerin değil, bizleri yönetenlerin ayıbıdır. Yazıklar olsun dedi.
İnsanlığımızdan utandığımız günlerden yine bir gün.
Yavuz, Diyarbakır'da yapılan heykelleri de hatırlattı.
Diyarbakır'da yapılan ve gereksiz heykellerin ücretini bile vatandaşa dağıtmış olsaydık bu utanç manzarasıyla asla karşılaşmamış olacaktık. Bu utanç bizlerin değil, bizleri yönetenlerin ayıbıdır. Vatandaşı bu hale getirenlere ve beş maaş alan liyakatsiz yöneticilere yazıklar olsun.